Bu kitap senin öğretmenin. Sen de bu kitabın öğrencisisin. Unutma, bu bir kitap değildir. Kitap formatında başlı başına bir kurstur. Bunu roman gibi okuyup kaldığın yerden devam edeceğin bir kitap gibi düşünme. Kendine günlük okuma, uygulama hedefleri koyabilirsin. Amaç kitap okuyup bitirmek değil, anlamak ve uygulamak olmalı. Anlamadığın herhangi bir şey olursa dur. İstersen yeniden oku ya da boş ver, sonra devam edersin. Daha uygun bir zamanda yeniden okuyup anlamadığın yeri kavramadan ilerleme. Bu bir kurs evet, ama senin kendini iyileştirdiğin bir yöntem öğreniyorsun. Bu aynı zamanda kendine uyguladığın bir iyileşme süreci içeriyor. Bazı konular, bazı bölümler, kimi uygulamalar seni günlerce etkileyebilir. Buna hazırlıklı ol ve korkma. Bunun anlamı senin gerçekten bir şeyleri anladığın ve anladığında seni etkilemesine izin verdiğin anlamına geliyor. Merak etme, çaresi var.